Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımdan sevgili arkadaşlar. Ee, köye geldim, serada işlerim vardı. Ee, sulamasını e, yapacağım. E, ayrıca e, bahçenin kenarlarında, şu kenarlarda otlar vardı. Onları da temizleyeceğiz. Artık yavaş yavaş e, bahçenin temizliğini yapacağız. Hazırlık yapacağız bostan ekimi için. Artık fidelerimizi ekeceğiz. Bir hafta on güne kadar inşallah onları da halledeceğiz. Ee, geçen geldiğimde e, geçen geldiğimde sukulentlerime su vermiştim. Şöyle bir son durumlarını da bir göstereyim dedim. Hem de size bir video çekmiş olurum YouTube kanalım için. Ee, her zaman çekemiyorum e, video. Fırsat bulamıyorum. O yüzden böyle köye geldiğim zaman ya sulama yaparken ya e, işte boş zamanımda böyle size sukulentlerimi de göstermek istiyorum. Gelişimlerini de görmüş olursunuz. Arkadaşlar bunlar çelikti. E, güzel köklendiler ama sanırım burada e, çok fazla güneş görüyorlar. O yüzden biraz soluklaşmışlar. Daha az güneş gören bir yere e, almayı düşünüyorum. Bakın hemen krasulalarım arkadaşlar. Benim e, aldığım çeliklerin hepsi anaçlardan e, kopardığım için hepsi hemen kök verir vermez hemen çiçeğe duruyorlar. Normal bu krasulam daha çiçeğe durmadı. Bakın bu durmadı ama öyle enteresan bir şey ki şu tepe çeliklerini kestiğiniz zaman tekrardan köklendiği zaman bakın hemen çiçeğe durmuşlar. Size göstermek istiyorum bakın. Bu sukulent türü, bu tüylü sukulent türü e, bende ilk defa e, çiçeklenecek. Daha önce çiçeklenmemişti. Bu sene ilk e, senesi yani çiçeklenmede. Bakalım bunun çiçekleri nasıl olacak. Bakın bu çiçeklenmiş, bu, şu, bunlar çiçeklenmişler. Köklendiler, güzel köklenmişler bakın. Çok güzel olmuşlar ama burası sıcak galiba. Ee, çok fazla güneş sabahları e, hem de fayans olduğu için duvara yakın herhalde fazla geliyor. Bir de e, anaç değiller, daha böyle çelik olarak daha zayıf oldukları için bence burası fazla sıcak geliyor. Buradan alacağım. E, bunlar, bu neydi? Bunun ismi dikenler tacı mıydı? Evet, öyle bir şey olması lazım. Arkadaşlar bazen ben video çekerken sukulentimi e, o anda e, yani unutuyorum, başka bir isim e, söyleyebiliyorum. Ne olur kusuruma bakmayın. O anda hani çok fazla bazen dikkatimi veremiyorum. Dikkatim dağılabiliyor. E, farklı bir e, isim kullanabiliyorum. Siz e, şey yapmazsınız inşallah. E, şu anda buna dikenler tacı mıydı? Öyle bir şey olması gerekiyor. Arkadaşlar geçen sene bu işte seranın içerisinde o da kötü olmuştu.
Kupkuru olmuştu. Birkaç tane buradan da koparıp atmıştım. Yaprakları hep dökülmüştü. Ama e, görüyorum ki mesela şuralardan dallar veriyor. Tekrardan bakın yeşillenmiş. Ölmemiş, sadece yaprak dökmüş. Şu uçlardan kurumalar olmuştu. O da problem değil. Tekrardan bakın dolmuş. Gövdesi kalınlaşmış, güzel olmuş. Evdeki de güzel olmuş. Çiçeği de durmuş. Bu da çiçeğe durmuş. Bundan üç dört tane ben çelik alıp e, köklendirmiştim. Aslında hepsi tuttu. Güzel oldu ama kışın ben iki tanesini kaybettim. Bir tanesi tek kaldı. Bu da, bunun ismi neydi? Süt ağacı mı diyorlardı buna? Bu da çok fazla bir, hani çok gelişmedi sanki. Ama inşallah bakayım yeni yapraklar geliyor mu? Şurada bir tane yeni yaprak geliyor sanki ufak. İnşallah toparlanır. Şu üzerindeki yaprakları fırsat bulursam alayım. Bu da toparlanırsa, güzel yapraklar verirse iyi olur. Hmm, bakın bu. Bunun ismi neydi ya? Unuttum. Bakın bu da çiçek veriyor. Güzel oluyor. Bunun ismi neydi? Unuttum. Güzel bir narin. Bu da bütün e, kış seranın içinde kaldı. Kötü oldu ama arkadaşlar inanamıyorum. Bu kadar nazlı olduğunu düşündüğüm bu e, peperomyaydı galiba. Yanlış değilsem. Ölmedi. Peperomya mıydı yoksa ben başka bir şey mi şu anda hatırladım. Yani ölmedi. Bakalım inşallah tutar. Yani o kadar güçlüymüş ki ben e, zayıf zannediyordum. Bu kalon şeylerim de bir türlü düzene girmediler. Bu türü seviyorum, büyütmek istiyorum ama şöyle uçlardan yeni yeni sanki biraz büyümeler başlamış. Bakalım hele inşallah. Buradaki e, mavi kaktüsüm maalesef e, arkadaşlar öldü ya. Yani hiçbir şey de yoktu ama öldü. Kökten çürüdü herhalde. Öyle öldü. Ben de bugün fırsat bulursam e, hani çıkaracağım, sökeceğim buradan. Bu da burada boş boş durmasın. Bu da seranın içinde kuruyanlardan, bakın şuralar kupkuru olmuş. E, koparmayı düşünmüyorum. Tam burasını kurumasını bekliyorum ki şuradan bakın bir iz var şurada. Şuradan bitki kendini korumaya almış. Buradan sonrasını kurutmayacak. Ben de buraya dokunmayacağım ki burası tam kuruyunca kendi kendini e, kurusun yani. Eğer ben kesmeye çalışırsam belki daha da fazla kuruma olacaktır. Onu istemiyorum. Bitki kendi doğal haliyle kurusun istiyorum. Bakın ne kadar güzel bebekler verdi. Maşallah bir güzel gelişti ki. E, bu çok büyüktü aslında. Kocamandı. Buralardan birkaç tane alıp birilerine vermiştim. Hediye vermiştim. Ve maşallah çok güzel büyümeye başladı. Bu e, neydi bunun ismi? Echeveria Mini, Mini Bella Variegata, böyle bir isim vardı. Tam, tam emin değilim ama bakın bu da çok güzel büyümeye başladı. Küçücüktü, şu kadarcıktı. Şöyleydi, ufak beşlik saksıdan biraz büyüktü. Ve gerçekten çok kötüydü. Yeni yeni toparlanmaya başladı. Maşallah diyeyim. İnşallah bir şey olmaz. Krasulam çok güzel büyüyor. Bunlar benim anaçlarım. Saksılardaki anaçlarım. Bu çiçek açmadı. Bakın bu Diğerinden kestiğim çelikler e, çiçek açtı. Bu açmadı. Bu çiçek açmadı. Bakalım bu da daha bende çiçek açmamış. İnşallah bu sene açar bu. Bu para ağacım güzel büyüyor. Yerini değiştirmiştim. Bir tane bundan daha büyük bir tanem vardı. Saksı kasaların içinde geçen yaz yerini değiştirmiştim. O eğer kalmış olsaydı şimdi şu boylarda olmuştu arkadaşlar. Onu yerine aldım. Çok pişman oldum. Artık yazın katiyen e, saksı değişimi yapmayacağım asla. Bunlar da yeni aldıklarımdan arkadaşlar. Bakın bu, bu. Bunlar hepsi çok güzel geliştiler. Bunlar da güzel gelişti ama şuradaki pulvinatalar bakın e, gelişmediler ve öldüler ama niçin bilmiyorum. Köy yerini sevmediler herhalde. Ellemeyeceğim, kalsın bakalım, inşallah toparlanır. Şu da özel bir türdü. Şu yana yapraklarını yakmış ama ortası sağlam. Arkadaşlar çay suyu koymuştum. Onun sesi geldi. Hemen gidip e, demleyip geldim. E, nerede kalmıştım? E, hangisini gösteriyordum? Şuradaydım değil mi? Evet. E, bunlar pulvinatalar. Böyle kötü oldular ama niye böyle e, e, öldüler bilmiyorum. Köy acaba güneş mi? Güneşimi çok sevmiyorlar. Tam anlayamadım ama yapacak bir şey yok. Bir daha gelişimde herhalde komple kurumuş olur. Bakın bu tür dayandı ama bu tür dayanmadı. Bu, bu da pulvinata'nın bir başka türü. Bu normal pulvinata. Oliver mı deniliyor tam bilmiyorum. Bunlar hepsi ithal türler. Bu da güzel bir ismi var. Bu da özel bir tür. Variegated. Çok güzel bir tür. Şunların hepsi özel türler. Bunlar da e, seranın içinde çok kötü olmuşlardı. Şu türün, şu türün arkadaşlar varigatesi. Evet, o da biraz hassas bir tür. E, kurudular, böyle yaprakları döküldü ama e, ölmediler. Bakın tekrardan tekrardan tutundular. Güzel güzel büyürler inşallah. Şöyle şu saksı doldurmasını istiyorum. İnşallah güzel olurlar. Bakın bu da ağaç. Şu pijamalı. Ee, oynuyorum. Çok güzel böyle kivi ailesinden herhalde. Çok çok seviyorum bunu da böyle. Özellikle bu çizgileri çok güzel duruyor. Bundan bir hafta önce bu kadar büyük değil maşallah. Güzel güzel büyüyorlar. Bu goblin de iyi gidiyor. Bunları yerini değiştirmiştim. Hep kasaların içindeydi arkadaşlar. Saksıların içindeydi. Bakın yeni yavrular geliyor dipte. Şurada da bir üç tane e, yavrusu var.
Geçen gelişimde yıkamıştım burayı. Ee, bugün yıkamadım çünkü bugün başka işlerim var. Dedim ancak onlarla uğraşayım, ilgileneyim. Ee, arkadaşlar bunlar e, Pink Ruby, Echeveria Pink Ruby falan bakıyorum da sanki böyle sıcak e, etkiliyor. Fazla gelmiş bakın. Bak şu beyazlık güneş lekeleri yandırmış gibi. Fazla mı geliyor acaba? Daha gölge bir yere mi alsam? Çünkü e, şeyi çok hoşuma gitmemeye başladı. Hatta şöyle bir yumuşamaya da başladı. Daha sıkıydı. Bir şeyler yapacağım ama yerini mi sevmedi? Aslında e, ilk etapta böyle olması normal oluyor. Çünkü bunlar ithal. E, yurt dışından geliyorlar. Adapte olma süreleri tabii ki değişiyor. O yüzden hani e, buradan oraya, oradan oraya da almak istemiyorum. Bir belli bir yerde kalmasını istiyorum ki oraya alışsın. Yani burası güzel bir yer aslında. Yani sabahları güneş görüyor ama e, belli bir saatten sonra gö- gölge oluyor. Burası teras olduğu için arkadaşlar serin, e, oksijeni, esintisi bol, güzel. İnanın o kadar güzel bir yer ki. O yüzden hani yerini de değiştirmek istemiyorum. Hani bu şekilde alışsın. Bunları buraya aldım dedim belki bundan bir saksım olur. Bu türü çok seviyorum. Güzel oluyorlar. Daha böyle bir büyümediler. Güzel olmadılar ama yavaş yavaş inşallah şöyle uçlardan fark edebiliyorum. Bir güzelleşmeler başladı bakın. Şu kivim zaten hiç olmadı. Bende hiç kivi olmuyor. Artık kivi e, yani şey yapmayacağım. Ne üreteceğim ne de edineceğim. Almayacağım hiç. E, bunlar da böyle burada bir şey oldular. Böyle bir kötü oldular. Bekleyeceğim bakalım. Bunlar da toparlanmasını bekleyeceğim. Sanırım ben bunları şu diğer tarafa almam gerekiyor. O balkonun e, diğer kısmındayken daha güzel gelişiyorlardı. E, daha bol güneş mi gerekiyor artık? Biraz topraklarına ekleme mi yapsam veyahut da budama mı yapsam bilmiyorum. Şunlara budama yapacağım, bir kısmını yaptım. Şöyle budama yaptıklarım yapmadıklarım arasındaki farkı görmek istedim. Şimdilik pek fark yok. Aynı gibi duruyor. O yüzden hiç ellemiyorum. Diğerlerini de kesmedim. Ee, bu da bunun ismi neydi? Echeveria La, Luel, Luella Laui e, bir şeydi yine. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Karıştırdım ya. Luella bir şeydi. Bir, bir, bir numaraydı ama tam hatırlayamıyorum. Hiç söylemeyeceğim. Şimdi bilen arkadaşlar hatırlamıştı. Bakın bu da güzelleşti. Hepsinin değişik değişik isimleri var. Nasıl hatırlayayım ben? Nasıl bileyim yani? O kadar şey <laughs> aklımda tutamıyorum. Bakın bu aralarda bebekler de var. Onlar da büyümeye başladılar. Çok güzel gelişmeye başladı maşallah. Bıtırcığa bakın hele nasıl güzel oldu. Ya şu bu çiçeğin verigatesi. O da güzel oldu. Bakın bu bundan. Şurada bakın nasıl güzel olmuş. Burada ne var? Burada klavatum bir kökü kalmıştı. Orada büyümeye başladı.
E, bu Paraguense büyüyor ama böyle bir renksiz, böyle bir tatsız tuzsuz gidiyor. E, yerine yani büyümeler var ama ta, tam güzel istediğim o kıvama gelmemiş, o forma gelmemiş. Şöyle bir açsın kendini, bir kocaman olsun. Şu da e, şu krasulanın bu türü. Bakın şundan. Bunlar yeni yeni büyüyor. Kat kat oluyor. Yani geçen geldiğimde böyle değildi bakın. Arada kirpiler de var. Arkadaşlar bunların hepsi inanın yapraktan ürettiklerim benim için. O yüzden böyle anlatırken böyle e, seve seve böyle hoşuma giderek anlatıyorum. Çünkü gerçekten e, hepsini yapraktan ürettim bunların. Şunu şuraya koymuştum aslında. Belki köklenir diye ama böyle üste bırakmışım, ekmemişim, bir şey yapmamışım. Bu kıpkırmızıydı. Bu da e, uçlardan gelişmeye başladı. E, sukulentlerimiz gelişmeye başlayınca bu kızarıklıkları artık baharla beraber rengi açılıyor arkadaşlar. Kışın kızarıyor biliyorsunuz. E, bakın buradan açık yeşillenmeler başladı. Daha e, artık e, gelişmeye başladığı anlaşılıyor. Bu da kocaman olacak, saksını dolduracak inşallah. Benim tek kalan e, mavi aşkın gözyaşım bu boyutta. Hepsi öldüler. Kaybettim e, seranın içinde. Bu da çok güzel oldu maşallah. Kocaman oldu. Bakın şöyle ayağa kalkayım da size göstereyim. Ne kadar büyümüş. Şu türle şu tür farklı arkadaşlar. Ben bu türü çok seviyorum ama. Kat kat oluyor böyle gelin gelinlik gibi oluyor. Bu aynamı geçen geldiğimde de böyle bir yaprak döküyordu. Bunu yerini değiştirmiştim ben. Bu saksıları yeni aldım. Aa, bebek veriyor. O yüzden bakın bakın. Bir sürü bebeği var. Ay maşallah maşallah. Ay ben hemen şöyle yönünü çevireyim de buraya dönsün. Biraz böyle yamulmuştu. Böyle bitkilerimiz eğer böyle bir tarafa doğru eğim gösterirse, güneşe doğru çevirirsek eğer tekrardan kendini topar, toparlıyorlar. Bunlar da yakut kolyesi. O da bundan on beş yirmi gün önce kesmiştim çelik komplesini. Yoldum, bakın tekrar dolu dolu oldu. Bu da normal. Bebekler burada büyümeye başladılar. Şu türüm e, gelişmiyordu. Aldım buraya, bakın burada hemen gelişmeye başladı. Vallahi burada güzel güzel büyüyorlar inşallah. Böyle giderse bir aya kadar bu saksılar, bir, bir buçuk aya kadar bu saksılar komple dolacak. Yani yine geçen seneki gibi arkadaşlar. Böyle koca koca e, dolu dolu saksılar olacak. Bakın şurada her türler, türden var. Karışık. Debi var, Perle var, Fred var. E, Pikruz var, Akolius var, Ghost var, Ghosty var. Yani her türden var. Çok güzel türler var.
Bunlar da minik bebeklerdi. Bunlar da gelişiyor maşallah. Dolu dolu olmuş. Şunlar çiçeğe durdular. Şuradakiler bakın nasıl güzel. Şöyle bir uzanayım da size göstereyim. Arkadaşlar şunlar çiçeğe durmuşlar. Çiçekleri nasıl olacak çok merak ediyorum. Bu dönem bütün sukulentlerim çiçek açtı. Bir e, krasulam var. Bir, bir türüm iki türüm o açmadı. Onun dışındakilerin hepsi açtı. E, bronzem de bir tane bir tanesinde tek çiçek gördüm. Diğerlerinde görmedim. Bakın Fred'in de burada güzel olmuş. Agovidesler tekrardan e, toparlandılar. Şimdi bu saksı kocaman olacak. Dolduracak. Bu saksı dolacak. Hepsi dolacak bir buçuk iki aya kadar inşallah. Yazın bu saksıların hepsi komple dolu olacak. Görseli çok güzel olacak. Çok çok güzel olacak inşallah. E, bunların yerinde değiştirmediğim e, saksım. Bunun yerini değiştirmedim arkadaşlar. Toprağını değiştirmedim ve yani değiştirmediğim için de inanın e, ya pişmanım demeyeyim ama başka çare de bulamadım. Çünkü ben, ben de e, bakın bu e, Grapto variegate, Graptoveria dediğimiz tür Akalius kökleri var. Hani o köklerin zarar görmesini istemiyorum. Dedim ki hani altta da bebekler çoktu, onlar bir tekrardan bir tutunsunlar, bir büyüsünler ama şu türüm çok güzel olmuştu ve bu tür neden böyle olmuş? Yaprak dökmüş. Dipte kurumalar mı var? Ben biraz sonra onun kontrolünü yapayım. Bundan, bundan önce gelişimde geçen hafta çekim yaptım. Bir tane e, resim çektim, bilmiyorum. İnanın o kadar güzeldi ki bakın. Bakın yaprakları komple dökülmüş. Acaba sıcak oluyor, güneş çok vuruyor ondan mı oluyor bilmiyorum ki. E, buradaki pikruzları görüyor musunuz? Gökkuşağı gibi olmuş. Pikruz ama Rainbow'la, Pink Rainbow'la e, Pikruz ikisinin karışımı enteresan bir şey olmuş. Belki bunlar Pikruz'dur, Rainbow oldular. Bilmiyorum, hepsi aynı aile gibi zaten. Birbirine benziyor. Bakın rengi çok güzel olmuş bunlar böyle. Evet, güzel güzel gelişiyorlar. Şuradaki üzerindeki bebekler bir büyüse hemen alacağım. Alacağım çelikleri tekrardan yine bırakırım ama şu üzerindeki büyük bebekleri hemen almayı düşünüyorum. Bakın şurada bir tane e, titular çok çabuk yaprak döküyor. Titular acayip nazlı. Bakın bir tane burada yaprak döktü, burada döktü. Yapraklarını da alamadım. Almadım. Orada şimdi tekrardan yapraklar bebeklenecekler. Bunlar da inşallah bir toparlansaydı. Burada bir güzel türler var aslında da bir türlü toparlanamadılar. Bunları bu bunları yeni saksılara almıştım. Bak bakın bunlar mesela güzel oldu arkadaşlar şunlar. Şunlar daha toparlanamadı. Bu saksım iyi gitmiyor. Epeyce bir ürettim ama bunlardan. Çok ürettim o türden.
Bu çok dolmuş. Bu aşırı dolmuş, uzamasını istiyorum ki yanlara kendini bıraksın. Başka şuradaki e, ghostlar çok güzel olmuşlar. Onlar da çiçeğe durmuş. Şunların çiçeğini ben biraz sonra koparacağım. Aradaki yabani otları koparacağım. Bakın bunlar da büyümeye başlamışlar. Bunları yeni saksıladım. Daha tam e, adapte olmadılar. Bunlar yeni yeni saksılar. Bu benim bu. Aa, bu kırılmış. Bu saksı niye kırılmış acaba? Sıkışmış mı burada? Hı. Yerleri mi sıkışmış? Ben onu düzelteyim biraz sonra. Evet, şuradaki örbekte bakın kıpkırmızıydı. Yeşillenmeye başladı. Aslında onu oradan almam lazım. Blue mistlerim vardı. Onları almak istiyordum. Kaliforniyalım var. Kocaman bir tane olmuş. Onu alma, almayı düşünüyorum. Bakalım. Oradakiler bakın e, veralar çok güzel büyüdüler. Evet, kocaman oldular. Vera üretmek istedim aslında. Yaprak alamadım. Öyle kaldı. E, veralarım sadece o kasada var. İnanın. Ayrıca e, indirdim mi indirmedim mi tam bilemiyorum ama bakalım. Şuradakiler de büyüyorlar. Güzel oldular. O, o kasada güzel oldu. Bu kasaları biliyorsunuz hepsini ben yeniledim. Toprağını yeniledim. Hepsini tekrardan e, boş olan alanlara doldurdum. Mesela şu kasada bakın. Kocaman oldular. Doldurdum hepsini. Arada boş olanlar var. Mesela şurada boş olan kısımlar var. E, oraya e, oraya doldurmayı düşünüyorum tekrardan. Şuraya mesela boş olan bir yer var. Şu şuraya doldurmayı düşünüyorum. Çok boş olan yerleri doldurmayı düşünüyorum. Bakın bu da güzel gelişmeye başladı. Bu da kıvırcık lahana. O da o tür bir şey. Böyle burası da klasik türler. Bu boncuklarımı buraya yeni almıştım. Bakın nasıl güzel büyüdüler. Çelik olarak ekmiştim. Ee, arkadaşlar ben e, üzerindeki çiçekleri hepsini kopardım. Sadece şu şu iki kasa kaldı. Bakın çiçeğe durmuş, bir türlü fırsat olmadı. Onları alamadım. Şuradaki e, bronze vera mı bilemiyorum. Yani bronze de benzetiyorum ama vera'ya da benzetiyorum, enteresan. Altlardan görüyorsunuz turuncu olmuş üstlerden. Arkadaşlar bakın iki tane kivim tek kaldı orada. Görüyor musunuz? O da kasanın içinde kaldığı için kaldılar. Ee, bende kivi maalesef olmuyor. Böyle kasanın içinde kaldı mı zarar görmüyor ama açıkta e, maalesef ölüyorlar. Çok güzel e, haworthia türleri var bu kasanın içinde. Şu anda uzanamıyorum. Biraz uzaktalar. Çok güzel türler var. Evdekiler biliyorsunuz hep ithal ve e, özel türler. Buradakilerin çoğu klasik. Artık normal buradaki türler. Burada bunlar da kaktüs. <laughs> Oradan pencereden kendi yansımamı gördüm. Şurada da bir tane Fred'im var. O da büyümüş. Letizyalar güzel olmuş. Kestiğim, kestiklerim hep bir sürü bebek vermiş.
Bakalım başka şunu göstermek istiyorum aslında size. Bakın arkadaşlar, şunu alayım da şöyle size göstereyim. Bakın bu maşallah, bu da ismini Echeveria, ee, neydi bunun? Lady bir şey ama neydi ismini unuttum. Bakın bu da güzel güzel büyümeye başladı. Yeni yapraklar verdi. Yerini çok sevdi. Maşallah, onu da hemen eski yerine alacağım pencere kenarına. Çok fazla yerini değiştirmiyorum. Bakın bunlar da güzel büyüyorlar. Bu da büyüyor. Düşeceğim şimdi. Bakın bunlardan çelik almıştım. Maşallah nasıl dolmuş. Dolmuş. Ee, bu türden çok kaybettim. Sadece bu kasam kaldı. Bunları buraya aldım kurtarabilmek için Josephini. Bu Fatoş'tan aldım bu tasarım. Ee, o da İthal Amerikan bir tür. Şu, e, bir iki yerde daha var aslında. İki yerde var yanlış değilsem. Şurada bir tane var. Bir tane de kök olarak kalmıştı. Onun dışındakileri kaybettim. Sadece bu var. Serada kaybetmiştim. Yine sıcaklarda kaybetmiştim. Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde son sukulentlerin son halini sizlerle paylaşmak istedim. Güzel gelişimleri iyi. İyi olanlar var. Çok böyle daha e, daha başlamayanlar da var. Ama yavaş yavaş bir aya kadar inşallah, bir buçuk aya kadar hepsi bomba gibi olurlar. Bu kasaların hepsi böyle dolu dolu olacak Allah'ın izniyle. Arkadaşlar videom uzun oldu. <laughs> Mahavenin sesi geliyor, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.